E, renkli resimleri, yani R G B matrisinin resimlerini nasıl elde ederiz? Şimdi e, renkli resimler R G B olarak bilinir. Yani bu MATLAB literatürü, yani görüntü işleme literatüründe. Şimdi önceki e, derste gördüğümüz gibi mesela çok basit bir matris oluşturalım. Ones yirmi yirmi. Yani yirmi çarpı yirmi boyutunda bir matris oluşturalım ve bunu iki yüz elli beşte çarpalım. Hep bütün elemanlar iki yüz elli beş olan yirmi çarpı yirmi bir matris. Ayrıca bir de sıfır matris oluşturalım. Bu da yirmi çarpı yirmi boyutunda fakat bütün elemanları sıfır. Şimdi R eşittir X. Yani iki yüz elli beşlerden oluşan, G eşittir Y, yani sıfırlardan oluşan, B eşittir Y, bu da sıfırlardan oluşan. Yani sadece R'de iki yüz elli beş var. Diğerlerinde sıfır var. Bu durumda yani ekrana biz kırmızı resim çizmek istiyoruz. Ne yaparız sorusu. Şimdi üç boyutlu matris tanımlıyoruz MATLAB'da. Mesela önce F F eşittir R, yani birinci katman R olmak zorunda. İkinci katmanı şu şekilde yapıyoruz. İki nokta üst üste virgül, iki nokta üst üste iki, yani matrisin ikinci katmanı demek, eşittir G. Aynı şekilde F F aç parantez iki nokta üst üste virgül iki nokta üst üste virgül iki nokta üst üste üç, yani matrisin üçüncü katmanı eşittir B. Şimdi birinci katman R dediğimiz iki yüz elli beşlerden oluşan bir matris. yirmi, hepsi yirmi çarpı yirmi boyutunda aynı olmak zorunda zaten. Eğer farklı boyutta olursa, mesela R, G, B farklı boyutta olursa bunu yazarken hata verir. Onu yap, yap, şeye dikkat etmemiz lazım. Boyutların aynı olduğuna dikkat etmemiz gerekir. Şimdi bunu F F matrisine attık. üç boyutlu bir F F matrisine R, G, B'yi yerleştirdik. Sonra F iki eşittir U int sekiz F F, yani bunu sekiz bitlik sisteme çevirdik. Ve sonra imshow F iki dediğimiz zaman karşımıza bir kırmızı çizgi, yani kırmızı kare gelecek. Aynı şekilde mesela bu defa X, Y, Z tanımlanan bu defa R sıfır, R Y'lerden oluşan sıfır, G iki yüz elli beşlerden oluşan, B sıfır. Bu defa sadece G iki yüz elli beşlerden oluştuğu için diğer sistem matrise yerleştirme işlemleri aynı. Bu defa yeşil gelecek çünkü sadece G var burada. Aynı şekilde B'yi yaptık bu sefer. Bu sefer sırf blue. Mesela bir, iki, üçlü bir e, matris yaptık bu defa. Bu da şöyle X, Y, Z, R eşittir X, Y, Y. Yani R'nin sadece birincisi iki yüz elli beş, diğerleri sıfır. G'de sadece ikinci iki yüz elli beşlerden oluşuyor. Diğer baş ve son sıfır. B sadece son iki yüz elli beşlerden oluşuyor. İlk iki sıfır. Bunları birleştirirsek, yani önce kırmızı, yeşil, mavi Red, green, blue bunu yapmış oluruz. Değişik sayı yaparsak mesela burada olduğu gibi yüz seksen yaptık Y, X'i. Y'yi yüz e, yaptık. Z sıfır, R, X, Y, Z yani yüz seksen, yani şöyle yüz seksen, yüz, sıfır yaptık R'yi. G'yi Y, Z, X yaptık. Yani yüz, e, yüz, sıfır, iki yüz seksen gibi bu karışık bir e, yaptık ve sonuçta şu şekilleri elde ettik. Dikkat ederseniz matrise yerleştirme işi hep aynı e, sistem. Sadece biz R, G, B'nin aynı boyutta olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde başka bir örnek, mesela e, dört e, eleman yapmışız. Yine aynı şekilde bu defa mesela şu sarıyı elde etmek için yaptığımız işlem R, X, G, X, B sıfır. Yani iki yüz elli beş, iki yüz elli, R iki yüz elli beş, G iki yüz elli beş, B sıfır olursa sarı. Mesela şu kurşuni rengi nasıl elde etmişiz? Üçüncüsü R sıfır, G iki yüz elli beş, B iki yüz elli beş. Yani G ile B iki yüz elli beş, R sıfır olursa kurşuni renk elde ediyoruz. Siyah rengi o biliyoruz. Hepsi sıfır olursa siyah olur. Zaten burada son eleman R'nin son elemanı sıfır, G'nin son elemanı sıfır, B'nin son elemanı sıfır. Hepsi iki yüz elli beş olursa o da beyaz olacak. Onu da biliyoruz. Bir başka örnek, daha biraz daha karışık örnek. Mesela iki çarpı dört boyutunda aynı şekilde X'i, Y'yi, Z'yi tanımlamışız. R, X yani R burada X yüz seksenlerden oluşuyor. Z iki yüz elli beşlerden oluşuyor. Y yüzlerden oluşuyor. Ya bunu böyle bu şekilde karışık bir matris yaptığımızda karşımıza böyle bir şekil çıkıyor. Yani buradaki rakamları değiştirerek biz istediğimiz şekli elde edebiliriz. Burada da random, rastgele yüz çarpı yüzlük bir matris üretmişiz. X, Y yine yüz çarpı yüz rastgele matris. Z yüz çarpı yüz yine rastgele matris. R'ye bu random matrisi, G'ye başka bir random matrisi, B yine başka bir random matrisi üretip bir aynı şekilde bir mat, üçlü bir üç boyutlu matrise yerleştirince karşımıza böyle tabi karışık renklerden oluşan bir şekil çıkıyor. Mesela önemli noktalardan birisi de eğer e, biz R, G, B'yi eşit miktarda yaparsak, mesela R burada şu örnek yüz yetmiş üçte e, X eşittir random yüz çarpı yüz rastgele sayılardan oluşuyor. sıfır ile bir arasında. iki yüz elli beş ile çarpınca sıfır ile iki yüz elli beş arasında rastgele sayılardan oluşuyor X. Şimdi Y de X'e eşit, Z de X'e eşit. Yani burada R, G, B Her noktada birbirine eşit. Tabi ikinci noktaya geldiğimizde başka bir R G B başka bir değerde. Üçüncü noktaya geldiğimizde R G B yine başka bir değerde. Noktadan noktaya değer değişiyor. Fakat her noktada R G B birbirine eşit. Dolayısıyla bu şekilde eğer her birini birbirine eşit yaparsak bu defa karşımıza gray level gibi, hani siyahla beyaz gibi bir matris çıkar. Yani bu şu demek oluyor. Biz bütün R G B'yi eşit aldığımız takdirde e, siyah beyaz bir renk elde ediyoruz. Zaten bu da şu renklerin birleşimi, e, yani renklerin bir ayrışması, renk ayrışması ve renklerin birleşmesi, bu gökkuşağı meselesi vesaire gibi durumlar burada e, baktığınız zaman buradan rahat anlaşılabiliyor bu e, birleşimden dolayı.